Selam gençler, bugün Brawl Stars'ta yüzde doksan dokuz fark etmediğimiz on beş bug'u inceleyeceğiz. Ee, o zaman ne videoya geçelim yani. E, bu arada videoya like attınız, yorum, abone ol, şey TikTok videosundan sonra biraz I Q'm düştü. Ee, yoruma abone, <laughs> yorum attınız, abone oldunuz. Tamam, hadi geçtik. Bekliyorum. Tamam, oldunuz. Birinci robot bug'u bakalım neymiş. Orada bunları denememi istiyorsanız yoruma yazın, dene lan yazın falan, ben de tamam lan derim. Bakalım robot bug'u neymiş? Robo, robotu bug'a soktular. Oha. Robot bayağı bug'da şu an. Peki Mortis'ten seken top. Bakalım neymiş? Mortis topu aldı, gidiyor. Ve attı topu. Top ne? Hiçbir şey görmedim. Hiç Frank'e vuruş bug'ı. Şimdi bu neymiş? De ultisini attı, dondurdu onu. Öldü o. Oha, burada bir şey çıkmış bakın. Göstereyim ki bakın şurada. Şurada bir şey çıkmış lan. Oha. Böyle hala çıkmış bu arada. Hala var. O ne ya? Oto vuruş baba. Bak o neymiş? Evet. Vuruyor. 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 Aa. Ee, çevir, şöyle çevirdiğinde bakın. Oto, otomatikte vuramıyor. Bir kere vur bas bakın. Ee, açayım ben videoyu, bak göstereyim. Ne yapacağım? Bakın dur. Azıcık geriye alayım. Açayım bakın. İlk böyle çekip vurduğunda nereye geliyor? Şuraya, ha, şuraya geliyor. Öbüründe şuraya geliyor. Bura oto, ay bura oto, bura çevirme. O güzel bulmuş. Jesse, Jesse oldu tareti. Oha. Jesse'nin tareti sekiyor. Jesse gibi. Taret sekiyor bir ya. Oha. O bayağı iyiymiş. Ama büyük, büyük ihtimalle maçta olmayacak. Ya da o başka bir şey mi? Anlamadım, hiç fikrim yok. Çünkü yok, hiç fikrim yok, neyse bir şey yok. O taret buldum.
Oha. Maçtan önce Bo şey yaptı. Bo'nun şeyi e, ultisi, tareti maç bittikten sonra devam etti bakın burada. Aha. Bak bunu deneyebilirim. Bu olabilir belki. Hı. Güzelmiş. Güzel bugmuş. Bu ne? Şöyle. Hareket eden top. Nasıl bir şey? Ha, bir tane bug görmüştüm ben buna benzer. Ha. Evet, buna benzer bir tane bug görmüştüm ama böyle yapmıyordu o. Evet, abone oluyorsanız adamsınız bu arada. Ne? Nasıl dışarıya çıktın sen? Ee, <laughs> o da bir bak bence. Süper bu fail. Ve at ne? Ne? Nasıl oldu o? Bak attı. Geçti buradan. Hiçbir şey olmadı ama. Oha. Oha, nasıl oluyor? Oha, çok bilmiyorum. <laughs> Ekran hatası. Bu ne? Bundan bahsediyor. Ama ondan bahsediyor. Oha. Oyunun yarısı geliyor, yarısı gidiyor. Kanka o telefon kötüymüş. Değiştir. Nani belli etmiş ne? Kutudan. Ne? Nani falan mı çıkacak? Nani çıkacak büyük ihtimalle. Evet. Tamam. Oha. Bir şey soracağım. Siz, e, siz bu haritaları seviyor musunuz böyle? Bir kere attığında içi dokunamıyorlar ya. O haritaları seviyor musunuz? O top bug'a girmiş. O bug'a giriyor. Oha. Top bildiğin bug'a girdi orada. Oha. Ama anladık kardeşim. Daha yapmayın, anladık. Bug'a giriyor top. Oha, kaç kere yapacaksın? Tamam tamam. Benim top ya. Niye yarım saat aynı bug'u yapıyorsun lütfen kardeşim. Teşekkür ederim. Bu ne? Bunu göremedim ben. Ha, oraya atıyor, top bir daha alamıyor. Aga be. Bu şey değil mi? Topun ee, Çatıya falan gitmiştir. Bak şu görün. Bak şurayı çatı olarak görün evin. Sen de çocuksun. Şuradan da ev gidiyor. Sen buradan attın topu diktin. Gitti buraya. Yukarıda da ev boş orası öyle. Sen de burada kaldın. Abi lütfen abi diye ağlıyorsun falan. Çok kötü olur. Bana bir kere olmuştu arkadaşlar. Çok kötü bir his biliyor musunuz? Siz yaşamayın. Topunuz çatıya gidiyor arkadaşlar. Evet bu, bu ne? Oha. Niye yayınlanıyor bunlar? Ya, ne yapacağım? Tamam iki tane koy. Ne? What? Oha. Ha, yan yana koydu hepsini. Ama zor. Oha. Dört mü? Ya oyuna girdiğinde ne olacak o? Oyuna girsene be. Dostum oyuna girer misin? Hayır, reklam giriyor. Evet lan video yine başladı, durun be. Şuradaydık. Evet burada oha tam yerine açmışım. Robot buldum. Ne? Dondur, dondurdu robotu. Tamam onun ultiyi. Ee, ee, ne? Ne oldu? Ne oldu? Fikrim. Ulti attı. Tamam. Onun koşmasını mı diyor? Abi büyük ihtimal onun koşmasını diyor büyük ihtimal ya. Çünkü normalde hiç yürümüyor ya. Onun koşmasını diyormuş. Değil mi? Ne? Top titrerse. Bakalım top titrerse ne olur? Hmm. O. Oha içeriye girdi top ama girmedi. Ee, ne? Top girdi ama içeriye girdi. Ama gol olacak o çıkarsa. Oha olmadı. Oha. Oha olmadı. Olur olsaydı beraberleşiyordu. Aga be. Oyun zaman bitme. Oyun ne zaman biter? Ay, hep, hepsinin canı full. Ve bayağı fazla. Ama yukarıya gitsenize. Yukarıya gidin, canınız gidecek.
Ha. He şey oyunun bitirme şey işte. Gitmiyor. Oyun bu kadarmış şey. İşte alan, alan dolmuş, dolmamış. <laughs> Ay daha doluyor lan. Niye alttakinin Mortis'in canı gitmiyor? Ve ikisi takım bun yok değil mi? Takım, takım bunların ikisi neden böyle oluyor? Ne zaman bitecek oyun, bekliyoruz. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Oyun bitmiyormuş. O zaman izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atmayı bakın arkadaşlar. Şunu bakın. Şöyle bir, bir, bir şey çizeceğim. Arkadaşlar şunu yapın. Yapmayana e, evde Freddy gelip onları yer. Nike işareti yaptım ama olsun. Like atın. Ondan sonra abone falan olun. Dur. Yapamadım, dur tamam. Abone olun, like atın. Yapın bunlardan. Video izlediğiniz için herkese teşekkür ederim. Yorum, yorum, abone olun. TikTok videosundan sonra benim yanında olsun. O zaman hadi görüşürüz.